Merhabalar, Serpilin Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel, yapımı oldukça basit, zevkle örebileceğiniz, günlük kullanıma da uygun çok güzel bir model anlatımı yapacağım sizlere inşallah. Öncelikle modelimizin tasarımcısını belirtmek istiyorum. Instagram sayfasının ismi Nurten'in El İşi Dünyası olarak geçiyor. Nurten Hanım'ın tasarımıdır. Eline emeğine sağlık. Bu güzel modeli bizlere kazandırdığı için de buradan teşekkür ediyorum. Modelimiz görmüş olduğunuz gibi 4 renkten oluşacak. Kırık beyaz, limon sarısı, koyu sarı ve hardal sarısından oluşacak. Tonlamalı olarak çalışacağım modelimizi. Koyudan başlayıp bu şekilde ilerleyecek. İlk başlangıcımız hardal sarısı olacak ve bu şekilde ilerleyecek renk tonlamamız. İnşallah güzel bir sonuç elde edeceğiz hep birlikte. Hemen tığ numaramı da belirteyim. 7 numara 1.3 milim. Tığ numaramı da merak edenler için belirttikten sonra hemen hazırlıklarımı yapıp örmeye başlayacağım. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hardal sırasıyla başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekerek yuvamızı oluşturuyorum. Bir tane zincir çekip sıkıladıktan sonra 4 batımlı fıstığımızı yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen ikinci fıstığımızı yapıyorum. Bu şekilde yuvamızın içerisine 8 tane fıstık yapacağız ve 4'er batımlı. Ben fıstıklarımızı yapıp geleceğim. 8 tane fıstığımızı ördüm. Hemen bir zincir çekerek fıstık arasına kayıyorum bakın. Sonra ilmeğimizi genişletip zincir boşluğuna bir tane tekrar fıstığımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bakın hemen diğer zincir boşluğuna geçiyorum. Aynı şekilde aynı yere ikinci fıstığımızı yapıyorum bakın. Zincir aralarına böyle çiftli fıstıklar yapacağız bu sıramızda. Bu şekilde sıramızı bitirelim. Sıramızı bitirdim bakın. Bütün boşluklara çiftli fıstıklarımızı yaptıktan sonra bir zincir çekerek hemen iki fıstık arasına kaydım ve tekrar aynı şekilde buraya çiftli olarak yapıyorum fıstığımızı. Aralarına birer tane yine zincir çekiyorum.
Şimdi hemen bu iki fıstık arasındaki boşluğa oraya bir tane tek fıstık yapacağım. Tekrar çiftli kısma geçiyorum. Aynı şekilde yine buraya çiftli olarak yapacağım fıstığımızı. Görmüş olduğunuz gibi bir çiftli bir tekli olarak ilerleyecek bu sıramız. Şimdi boşluğa yine tek yapacağım. Buraya tekrar çift yapacağım ve bu şekilde bir çift bir tek olarak bu sıramızda böyle bitirelim. Sıramızı bitirdim bu şekilde. Şu an burada toplamda 24 tane fıstığımızın olması gerekiyor. Hemen şöyle bir tane zincir çekiyorum bakın. Fıstık arasına şöyle kaydım. Daha sonra iki tane zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa iki de çektiğim bakın bir tane trabzanımızı yaptım. Şöyle bir tane zincir çekip sıkıladıktan sonra bu yuvanın boşluğun içerisine fıstık yapıyorum. Bakın bir tane fıstığımızı yaptım, kapattım, bir zincir çekip aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Sonra ilmeğimizi doluyorum bakın hemen yanındaki boşluğa geçerek bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle işimizi çeviriyorum. 1 2 zincir çekerek fıstığımızın tepesine batarak bakın minik bir yuvamızı oluşturdum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Diğer fıstığın tepesine batarak tekrar bir yuva daha oluşturdum bakın. Bir zincir çekerek şöyle çevirelim işimizi. Zinciri rahat dönüm olsun diye, büzülme olmasın diye çekiyorum. Hemen yaptığımız bakın ilk yuvanın içerisine fıstıklarımızın tepelerine küçük yuvalar yapmıştık. Oraya tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Bu modelimizde fıstıkların arasına zincir çekmeden de yapabilirsiniz. Ben zincirsiz ilerleyeceğim. Bakın diğer ikinci yuvamızın içerisine de tekrar bir fıstığımızı yapıyorum. 2 oldu bakın fıstığımız. Şimdi şu boşluğa bir tane de oraya yapıyorum. Fıstık sayımız bakın 3'e çıktı. Alt sıramızda 2 idi. Burada şimdi 3 oldu. Şimdi hemen şöyle sıkıladıktan sonra ilmeğimi doluyorum. Yanındaki tekrar boşluğa geçerek bakın İki de çektiğim bir trabzan yaptım bakın. 2 zincir çekip dönüyoruz. Hemen ilk fıstığın tepesine tekrar bir tane minik yuvamızı yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar fıstık tepesine batarak tekrar bir yuva yapıyorum. Tekrar 2 zincir, tekrar fıstık tepesine batarak üçüncü yuvamızı da yaptım bakın. Bir zincir çekerek döndürüyorum. Hemen yuvalarımızın içerisine yine aynı şekilde fıstıklarımızı yapacağım. Birinci fıstığımızı yaptım, kapattım, zincir çekmeden hemen diğer yuvamıza geçiyorum. Üçüncü fıstığımı yapıyorum bakın tekrar yuvamıza ve boşluğa tekrar dördüncü fıstığımızı yapıyorum. Burada fıstık sayımız görmüş olduğunuz gibi 4 oldu. Bakın. Şöyle bir zincir sıkıladıktan sonra ilmeğimi doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa geçerek iki de çektiğim bir trabzanımızı yaptık. Bu şimdi bizim bir dilimimiz oldu. Şimdi buradan tekrar aynı şekilde ikinci dilimimizi yapmaya başlıyorum. Bakın boşluğa öncelikle bir fıstık yaptım, kapattım. Sonra ikinci fıstığımızı yapıyorum aynı şekilde yanına. Kapattım bakın. Hemen yanındaki boşluğa tekrar iki çekimli trabzanımızı yapıyoruz. Bakın şu sıranın aynısı burası. Tekrar döndürdüm, iki zincir çektim. Hemen ilk yuvamızı yaptım bakın. Fıstık tepesine ikinci yuvamızı yaptım ve çeviriyorum. Şimdi aynı buradaki gibi üçlü fıstığımızı yapacağız. Tekrar buraya sabitleyeceğim. Tekrar dönüp yuvalar yapacağım. Ondan sonra da 4 tane olacak fıstığımız. Yani bu sıra, burayı yaptığımın aynısı olacak burada da. Videoyu tekrar geri alıp izleyip yapabilirsiniz. Bu şekilde dilimleri oluşturacağız ve sıramızı böyle tamamlayacağım. Son dilimizde yaptım bakın. Hemen ilmeği doluyorum bakın. Hemen şu başladığımız noktaya şöyle bir iniş yaparak sabitliyorum bakın. Ve bir zincir çekerek ipimizi kesiyorum. Şöyle ipimi arkaya alayım.
Evet. Şöyle elimle düzeltip göstereceğim. Bakın bu şekilde 8 tane dilimimizi oluşturmuş oldum bakın. 8 dilimimizi yaptık ve hardal sarısı ipimi kestim. Şimdi diğer sarımızı alıp örmeye başlayacağım. Sarı ipimizi aldım. Hemen şöyle herhangi bir dilim tepesinden, fıstığın tepesinden ipimi sabitliyorum. Ve öncelikle buraya bir tane fıstık yaparak kapatıyorum. Aralara zincir çekmeden ben yapacağım. Bakın. Bu tür modellerde zincir çekmeden yaptığınız zaman iş daha muntazam görünüyor ama bir tane zincir çekseniz de bir sıkıntı olmaz. Her fıstık tepesine bakın birer tane fıstığımızı yapıyorum. Dördüncü fıstığımızın tepesine de geçtim. 4 tane fıstığımızı oluşturdum. Bakın. Şimdi şu ara boşluğa bir tane daha yaparak burada bir arttırma işlemi yapmamız gerekiyor. Beşinci fıstığımızı da yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen zincir çekmeden araya bu diğer fıstığımızın bakın yanındaki hardal sarısı fıstığımızın tepesine şöyle bir sabitleme işlemi yapıyorum bakın. Arada 5. fıstığımızı bu şekilde oluşturmuş oldum. 2 zincir çekerek işimi çeviriyorum. Hemen boşluğa batıyorum bakın. Sık iğne şeklinde bir tane yuvamızı oluşturdum bakın. 1. Tekrar 2 zincir, ikinciyi yaptım. Tekrar 2 zincir, üçüncü yuvamızı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir tane de fıstığın tepesine battım. Bakın çevirdim işimizi. Şöyle bir zincir çekerek hemen ilk yuvamızın içerisine geçerek fıstıklarımızı yapmaya başlıyorum. Bakın 1, 2, fıstık arasına zincir çekmiyorum dikkat ederseniz. Ama çekseniz de bir sorun olmaz. İşinize göre, elinize göre zinciri artık size bırakıyorum. Çekseniz de olur, çekmeseniz de olur. Ben çekmeden yapıyorum. Her yuvamızın içerisine bakın birer tane fıstıklarımızı yapıyorum.
Bakın 5 tane tekrar fıstığımızı oluşturdum. Ve şimdi tekrar bir artırma yapmamız gerekiyor şu araya. Bakın. Bir tane de oraya yapıyorum ki fıstık sayımızın 6'ya çıkması gerekiyor. Onu kapattıktan sonra hemen şöyle yanındaki bakın diğer rengimizin fıstığın tepesinden zincir çekmeden sabitliyorum bakın. Tekrar çevirdim, 2 zincir çektim. Fıstık aralarına batarak tekrar yuvalarımızı yapıyoruz. İkişer zincir çekerek bakın. Sonuna da 2 zincir çekip yine fıstığımızın tepesine batıyorum ki tekrar 6 tane yuvamız olması gerekiyor. Bakın bu şekilde şimdi 6 tane tekrar fıstığımızı yapıp gelelim. 6 tane fıstığımızı yaptım bakın. Şimdi bu arada artırma yapmayacağız diğer sıralarda olduğu gibi. Hemen zincir çekmeden buradaki fıstığımızın tepesine bakın sabitledim ve bu şekilde bu bölümünü tamamlamış olduk. Şöyle bir zincir çekerek hemen tekrar aynı şekilde başlıyorum. Bu tarafa da yapmaya aynı işlemi tekrar burada da yapacağım. Bakın birinci fıstığımızı yaptım. İkinciyi hemen fıstık tepesinden başlayaraktan aynı şekilde fıstıklarımızı yapmaya devam ediyorum. Bakın bu dilimlerimizin hepsinin arasına aynı bu yaptığımız işlemin aynısı olacak sarı ipimizde ve bu şekilde sıramızı bitireceğim. Bu sıramızda bitirdim. Bakın ipimizi burada kestim. Bu şekilde bakın. İkinci rengimizi de tamamladık. Şimdi hemen limon sarısı rengimizi alıyoruz. Renk tonlarımız açığa doğru gidiyor. Hemen şöyle yine herhangi bir dilimimizin ilk fıstığın tepesinden ipimi sabitliyorum bakın. İlk olarak hemen fıstık tepesine bir tane fıstığımızı yapacağım. Bakın aralarına hiç zincir çekmiyorum ama yine de sıkıntı olmuyor. Gayet güzel, muntazam bir şekilde ilerliyor. Yani zincir çekmeden sizler de rahatlıkla örebilirsiniz. Hemen bir yanındaki fıstığımızın tepesine geçiyorum. İkinci fıstığımızı yaptım. Tekrar yanına geçiyorum. Üçüncüyü yaptım. Yanına geçtim. Dördüncü fıstık yanına geçtim. Beşinci fıstığımızı yapıyorum ve yanında altıncı fıstığımızı yapıp kapatıyorum.
6 tane fıstığımızı yaptık. Şimdi normalde hemen bu fıstığın tepesine sabitlememiz gerekiyordu. Ama öyle yapmayacağız. Bu fıstığımızın şöyle orta kısmından bakın yarısından alıyorum. Bu şekilde sabitliyorum bakın. Hemen iki zincir çekip çeviriyorum işimizi. Araya batıyorum. Tekrar yuvalarımızı oluşturuyorum. İkinciyi yaptım. 3 4 5 ve 6 tane tekrar yuvamızı yapıp işimizi çevirdim ve bu şekilde yuvalarımızın içerisine tekrar 6 tane fıstığımızı yapalım. 6 tane fıstığımızı bakın yaptım. Şimdi burada bir artırma işlemi yapmamız gerekiyor. Hemen şu araya bir tane fıstığımızı yapıyorum. Artırmamızı yaptıktan sonra şimdi bunu sabitleme işlemine bakın. Bu fıstığımızın hemen tepesine bakın. Diğerini orta kısmına sabitlemiştim. Bunu tepesine sabitliyorum. Burada böyle bir hafif kaydırma işlemi yaptık. Mecburen işimizin artması gerektiği için hemen iki zincir çekerek çeviriyorum işimizi. İlk fıstık arasına bataraktan tekrardan yuvalarımızı yapmaya başlıyorum. Aynı şekilde bakın yuvalarımızı yapıp daha sonra tekrar dönüp geleceğim ve toplamda bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane fıstığımız var. Aynı şekilde 7 tane fıstığımızı yapıp tekrardan geleceğim. Sıramızı bitirdim bakın 7 tane fıstığımızı yaptım. Şimdi bu araya hemen arttırma fıstığımızı yapıyorum. Bu şekilde şu an fıstık sayımız 2, 4, 6, 8 oldu. Hemen buraya sabitliyorum bakın. Tekrar iki zincir çekerek çeviriyorum. Hemen boşluklara batarak tekrar 8 tane yuvamızı yapalım. Daha sonra üzerlerine fıstıklarımızı doldurup gelelim. 8. fıstığımı da bakın bu şekilde tamamladım. Hemen buradaki koyu renk rengimizin tepesine bakın sabitledim ve bu şekilde 4 sıramızı bakın tamamlamış olduk. Burada bir sıra artmış oldu bakın, sarımız 3 sıraydı. Burada 4 sıra olarak arttırmış olduk. Şimdi hemen yine aynı şekilde bu tarafa da aynı diğer tarafta burada yaptığımız işlemin aynısını burada da yapacağım.
Ve bu şekilde bakın bu dilim aralarına aynı şekilde bu yapmış olduğum gibi bu şekilde de buraları doldurup tamamlayıp geleceğim. Evet, bu şekilde bakın bütün araları tamamladım. Şimdi son rengimize geldi. Kırık beyaz ipimi alıyorum. Bu rengimizle de yaptıktan sonra lifimizi tamamlayacağız. Şöyle yine herhangi bir dilimizin tepesinden ilk fıstığın ipimi sabitliyorum bakın. Aynı şekilde yine fıstıklarımızı yapıyoruz. Dörder batımlı ve aralarına zincir çekmeden. Bakın 1, 2 ve bu şekilde 8 tane burada fıstığımız var bakın. 2, 4, 6, 8. Bunun tepelerine 8 tane fıstığımızı yapalım. 8 tane fıstığımızı yaptım. Şimdi burada bakın bu fıstığımızın bu tepesini değil yine şöyle ortasından bakın. Ortasından sabitleyip buraya bu şekilde montesini yapıyorum. 2 tane zincir çekerek işimizi döndürüyorum. Şimdi tekrar bakın ikişer zincir çekerek aralara yuvalarımızı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar tekrar yuvalarımızı yapalım. Tekrar dönüşte 9 tane fıstığımızı örüp gelelim. 8 fıstığı yaptık. Şimdi bir tane de orta kısmına artırma yaparak 9 tane olacak. Bakın ara kısmına geçtim. Bir tane de artırma fıstığımızda 9 fıstığımızı yapmış oldum. Şimdi bunu hemen buradaki sarı fıstığımızın tepesine bakın. Diğerini orta kısmına sabitlemiştim. Bunu şöyle tepe kısmına sabitliyorum. Yine burada bir kaydırma yaptık bakın bu şekilde. Ve çeviriyorum. Hemen iki zincir çekerek tekrardan yuvalarımızı yapmaya başlıyoruz ve sıra sonuna kadar yuvalarımızı yapalım. Tekrar dönüp fıstıklarımızı yapıp gelelim. 9 fıstığımızı yaptım. Hemen şimdi burada bakın tam karşısına gelen ikinci sıradaki sarı fıstığımızın tepesine ipimi sabitliyorum burada. Hemen iki zincir çekip tekrar çeviriyorum ve yine sıra sonuna kadar yuvalarımızı yapıp tekrar fıstıklarımızı doldurup geleceğim. 9 tane fıstığımızı yaptım. Şimdi burada bir artırma işlemi olacak. Bakın hemen ara kısmına bir fıstık yaparak fıstık sayımızı 10'a çıkaracağız.
Dördüncü sırayı örüyoruz. Bakın dördüncü sıramızda fıstık sayımız 10 tane oldu. Hemen tekrar karşısını birleştiriyorum bakın. Ve iki zincir çekerek son sırasına geldik bu bölümün. Hemen yuvalarımızı yapmaya başlıyorum bakın. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane bakın yuvamızı yaptım. Böyle iki fıstık kalasıya yuvalarımızı yaptık. Şimdi burada döneceğiz. Şu iki fıstığın üzerine yapmıyorum. Toplamda 8 tane yuvamızı yaptım. Çevirdim. Hemen şöyle bir zincir çektikten sonra ilk yaptığım yuvanın içerisine hemen fıstıklarımızı yapmaya başlıyorum bakın. Buradan böyle bir içe doğru kaydırma yaptık. Bu şekilde şimdi 8 tane yuvamızın içerisine fıstıklarımızı örelim. Burada bağlantı kısmında tekrar geleceğim. 8 tane fıstığımızı yaptım bakın. Hemen köşedeki sarı fıstığımızın tepesine şöyle kaydırma şeklinde sabitliyorum bakın. Bu şekilde bu bölümümüzü tamamladık. Hemen bir zincir çekerek tekrardan diğer tarafın ilk fıstığını yaparak başlıyorum bakın. Şöyle bir bakalım. Bakın toplamda 5 sıradan tamamlamış olduk bu bölümümüzü. Şimdi bu yaptığımız işlemin hepsini buradaki bu sarı dilimlerimizin ortasına da aynı şekilde yapacağız. Bakın bu girinti kısmını unutmayalım. Böyle bir girinti oluşacak son sırası olduğu için lifimizin. Bu şekilde şimdi ben diğer dilimlerimizi de tamamlayacağım ve son haliyle lifimizin tekrardan geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın bütün aralarının hepsini tamamladım ve lifimizi tamamlamış olduk. Bakın şöyle de göstereyim yakından. Çok güzel oldu. Lifimizin boyutunda merak edenler için şöyle gösteriyorum bakın. 2 karış büyüklüğünde gayet güzel oldu. Küçük bir lif değil. Çok aşırı derecede büyük de değil. Çok güzel, tam ideal. Günlük kullanıma da uygun, siparişte alabileceğiniz, hediyelik de örebileceğiniz çok güzel bir model oldu. Tasarımcı arkadaşımızın Nurten Hanım'ın eline emeğine sağlık. Bizlere bu güzel modeli kazandırdığı için de teşekkür ediyorum. İnşallah modeli anlatım beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı bir anlatım olmuştur. En kısa zamanda yeni güzel bir model anlatımında tekrardan buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.